Hepinize merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sol kanat oyuncumuz Koke'yi artık değişeceğiz ve onun yerine bir tane sol orta oyuncusu koyacağım. Sol ortadan ziyade arkadaşlar şöyle diye bir şey diyebilirim. Artık kontra boost'u tamamen kaldırıyorum. Sadece ikinci santrafor olacak. Yani sol orta oyuncumuz da ikinci santrafor boost'u olacak. Yalnız ona gelmeden önce şöyle bir şey yapacağız. Normal yine hazine gideceğiz. Oradan baloncuk fişlerimizi alacağız ve ayrıyeten de yine paket açılımı yapacağız. Yani baloncuk fişlerimizle paket açılımı yapacağız ve şöyle de bir şey diyeyim. Gerçekten inşallah güzel bir oyuncu çıkarırız. En azından 3-4 milyon coins'te bedavadan kasacağız. Aynı şekilde Hazard göreviyle alakalı yine bir şey söyleyeceğim. Ve onu oraya geldiğimizde anlatacağım. Şimdi hemen buradan öncelikle baloncuk fişlerimizi alalım. Ve gerçekten şu an tapınağa gelelim. Buradan baloncuk fişlerimizi 200 tane alacağız. 2 tane paket açacağız. Umarım güzel bir oyuncu çıkarız. Master oyuncu. Tabii ki çıksa da artık bunu farklı bir şekilde görsel olarak sizler de şekillenmiş olacaksınız. Arkadaşlar şöyle de bir şey diyeceğim. Şimdi FIFA Mobile biliyorsunuz kısıtlı bir içerik olduğu için fazla bir içerik üretemiyoruz. Yani çok bir geniş yelpazesi olmadığı için farklı bir içerik yapamıyoruz. Ama oyun farklı bir oyun isterseniz yapabiliriz. PES'i denedik. Çok PES tutmadığı için tekrar atmayı düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey yapabilirim. PES'te sadece top açılımı olduğunda video açabilirim. Eğer Brawl Stars videosu izliyorsanız Brawl Stars videosu atabilirim. Gerçekten Brawl Stars'tan da acayip şekilde ben zevk alıyorum. Lütfen Brawl Stars istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayınız. Çünkü Brawl Stars'ın yelpazesi daha geniş, daha farklı, daha versiyonları güzel videolar yapabiliriz. Evet, ilk paketimizi açtık ve bakalım ilk paketimizden kim geliyor. Şimdi hep beraber göreceğiz dediğimde zaten boost'u görmüşsünüzdür. Buradaki ikinci ve son paketimizi açalım ve ondan sonra sizleri fazla bekletmeyelim. Koke'ye elveda demeye gideceğiz birazdan dedikten sonra paketimizi açtık. Ve bakalım arkadaşlar 400.000 coins geldi. Evet, şimdi kadromuza geldiğimizde tekrar göstereyim. Uzun zamandır bize hizmet eden Koke'ye bugünlük elveda diyeceğiz. Zaten sizlerin de çok sevmediği, hatta uzun süre önce en çok ilk onu değiştir dediğiniz oyuncu. Tabii ki bizim buraya monta edeceğimiz oyuncu arkadaşlar Hazard görevinde yer alıyor. Ve bu Eden Hazard zaten sol kanat oyuncusu olmasına rağmen arkadaşlar sadece 4 buz eksikle sol ortada oynatacağım. Zaten 104 gen, Koke'de 94 gen çok bir fark olmayacak. Ekstra bize gen farkı sağlayacak. Öncelikle buradaki puanlarımızı alalım ve ondan sonra uzun zamandır beklediğimiz Eden Hazard'ımıza gelelim ve onu da alıp kadroya monte edelim ve Koke'ye elveda diyelim. Evet, şimdi Hazard'a gelelim hemen. Yalnız Hazard'a gelmeden önce burada değinim arkadaşlar. Tekrar üstüne basarak söylüyorum.
Üst tarafa 81 gen Almanya'ya Bundesliga oyuncuları gelecek. Alt tarafa da arkadaşlar 88 gen Portekiz uyruklu oyuncu. Bu Portekiz Ligi'nde de olabilir, farklı ligde de olabilir. Sadece uyruğu önemli, Portekiz Ligi. Çok da arkadaşlar kendinizi üzmeyecek şekilde yatırımlarınızı yapınız. Çok da abartıya kaçmayın. Bunları da hatırlatayım. Gelecek oyuncular, yani gelecek lig ve ülke kesin, yani bu konuda şüpheniz olmasın. Ve bu gördüğünüz gibi Hazard'ı alacağız ve sol kanata koyacağız. İkinci santrafor zaten özelliklerini görmüşsünüzdür. Neden bu kadar biz geç alıyor? Çünkü arkadaşlar ben çoğu görevi yapmıyorum. Hazard'ın ilk 11 görevini yapmıyorum. Onun için biraz bu kadar geç sürdü. Ve artık kadromuzda kullanacağımız güzel bir sol orta oyuncusu gelene kadar uzun zaman yine bizleri götürecek bir oyuncu Eden Hazard. Şimdi kadromuza monta edeceğiz. Bu arada bu dediğim fikri tekrar düşünün. Dediğim gibi eğer Brawl Stars videosu izliyorsanız, istiyorsanız daha doğrusu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Evet, şuraya Hazard'ı koyduk. Şimdi normalde bizim ikinci santrafor boostlarımız gördüğünüz gibi 17. Seviyede ve 4 boost eksikle buradan bize bu kadar katkı sağlıyor. Ama dediğim gibi tabii ki Koke'den kat kat daha iyi. Şimdi çalıştır dedik. Hemen bunun derece transferini yapacağız. Öncelikle buraya Koke'mizi buraya koyacağız. Ve 1 milyon bayağı da bir coins istiyor. Hemen Eden Hazard'ı 7 derece yapıp ve kadromuzda da artık epey bir süre kullanacağımızı ben düşünüyorum. Ve Eden Hazard'la beraber artık şöyle bir şey de göstereyim. Bunları da artık görmeye hak ediyorsunuz. Sizler de bu mantığı bence uygulayabilirsiniz. Hemen beceri geliştiricisine geldik. Ve şu an gördüğünüz gibi artık kontra bizden silindi. Şu an bir tek kaptan kaldı. Bir tane rolanti boostlu bir oyuncu geldiğinde yine onu da buraya monte edeceğim. Mesela yine bir defans oyuncusu rolanti alıp yine kadroya monte edebilirim. Ama kaptan boostunu şu anlık artırmayacağım. Şu an gördüğünüz gibi 5 tane ikinci santrafor ve 5 tane rolanti olacak. Bir tane de 1 numara boostlu bir oyuncu olacak. Ve bu şekilde olacak. Kadro artık bence süper oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şeye dönüştü. Şöyle dediğim gibi şuraya bizim biliyorsunuz kimimiz var. Eğer bir tane MDO eğer bu ikonlarda da gelirse alıp kadroya monte edeceğim. Ve bu şekilde artık boost seviyemizi düşüreceğiz. Boost seviyesinde arkadaşlar neden bu şekilde ısrar ediyorum? Çünkü şimdi görüyorsunuz mesela 2 santrafor veya Rolanti şu an 18. seviye olacak ve arkadaşlar yaklaşık 4 milyon coins oluyor. Bunun 5 boost kurduğunuzu düşünün kadronuzun ve boostlar artırırken otomatikmen sadece boost'ta 20 milyon coinsiniz gidecek. Eğer 3 boost'ta düştüğümüzde, yani 3 tane beceri geliştiricisi oyuncu olduğumuzda yani 12 milyon coins gidecek. Yani 8 milyon coins arada karınız olacak. Yani bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Eğer geniş coinsiniz, yani coins kasabiliyorsanız ve coins sıkıntınız yoksa tabii ki istediğiniz boost'ta istediğiniz şekilde istediğiniz kadroyu kurabilirsiniz. Ben ona karışmıyorum. Ama yine bu şekilde görüntüyle sona erdirdim.
Benim mantığım bu şekilde. Sizler de bu şekilde bu mantıkla yapabilirsiniz. Tabii ki şu an 4-5-1 dizilişiyle 3 boost'a düşebilirsiniz. Ama tabii istediğiniz oyuncular ve istediğiniz boost değilse bence beklemenizi tavsiye ederim. Genel itibariyle videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım sizler de bu taktiği uygulamayı düşünebilirsiniz dedikten sonra tabii ki son olarak kapanışımızı yine klasik bir kapanışımızı yapıyoruz. Videomuzu beğenmeyi, nokta dahi yorum yapmayı ve halen kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzu tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.